Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu kez sizlere iki bin yirmi bir yapımı Fear of Rain isimli filmden bahsedeceğim. Ee, umarım keyif alarak bu videoyu izlersiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu da beğenirseniz eğer beğen butonuna basarsanız daha da fazla sevinirim. Ee, şimdi hemen film anlatımına geçeceğim. Filmin en ilginç karakterlerinden bir tanesi Eugenie Bondurant bence. Ee, bu bahsettiğim oyuncu Korku Seansı'nın üçüncü bölümünde de kadroda adı geçiyor. Biraz çünkü araştırdım. Ne kadar doğrudur? Ee, bu tabii film çıktıktan sonra kesinleşecek. Zaten Korku Seansı'nın kadrosunda da yer aldıysa, e, yine bu ilginç, e, tipinden dolayı yer almıştır diye düşünüyorum. Bakalım hep birlikte ben de sizler gibi Korku Seansı'nın son bölümünü, e, acayip merak ediyorum. Umarım şöyle gümbür gümbür, e, harika bir, bizi yerimizden fırlatacak şekilde bir korku seansıyla karşılaşırız. Filmin bir diğer erkek oyuncularından bir tanesi de Israel Broussard. E, bu oyuncuyu da daha önce, e, Ölüm Günün Kutlu Olsun, e, serisinde izlemişiz. Filmin esas kızına gelecek olursak Madison Iseman'dan bahsediyorum. Onu da daha önce Jumanji'nin serisinde ve, e, Annabelle'in bir, e, bölümünde izlemişiz. Diyelim ki filmi beğenmediniz, filmi bir kenara atın. Bence Katherine Heigl'ın güzelliğine dalın gitsin. E, filmden yanınıza kar kalabilecek en güzel şeylerden bir tanesi Katherine Heigl'ın güzelliği bence. Bu filmde ne yazık ki beni mutlu etmeyen filmler kategorisine dahil oldu. Ee, daha iyi beklerdim ama filmin beğendiğim ufak tefek tarafları da var, yok değil. Bu arada filmin en çok sevdiğim tarafı izleyici üzerinde bende öyle bir his bıraktı. Acayip bir şekilde algı yaratıyor. Nasıl bir algı yaratıyor? Mesela filmdeki karakter, e, psikolojisi bozulmuş, şizofrenliğe doğru giden, e, bir, e, durumu söz konusu olan bir kız var. Ve bu kız tabii hayalle gerçek arasında bazı durumlar yaşıyor ve aynı şekilde, e, bu durumu bana da yaşattı diyebilirim. Bence sizler de izlerken aynı durumu yaşayacaksınız diye tahmin ediyorum. Çünkü bu konuda gerçekten başarılı olmuş. Korku filminden ziyade bence daha çok böyle hafif işte gerilimi olan yerler var. Mesela kızla sevgilisi bir eve giriyorlar ve bu evin sahibi pat diye birden gelince, e, orada ben daha, e, sağlam bir gerilim beklerdim açıkçası. Maalesef böyle bir şeyle karşılaşmadım. Daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Film korku ve gerilim anlamında çok fazla tatmin etmedi dedim ama filmin başlarında ne olduğunu tam olarak anlayamadığımız, çözemediğimiz bazı gizemli, e, olaylarla film açılışı yapıyor. Bu arada film Florida Orlando'da geçiyor. Eğer gidebilme şansım olsaydı ve yaşayabilme şansım olsaydı benim de, e, en çok yaşamayı istediğim yerlerden bir yer diyebilirim Florida için.
Şimdi filme geçeyim. Film dediğim gibi e, gizemli bir açılışla bizi karşılıyor. Filmde Rain adında bir kızımız var ve bu kız e, filmin başlangıcında e, kimlerden kaçtığı belli olmayan bir yerde, böyle ormanlık bir yer gibi gözüküyor. E, burada birilerinden kaçıyor ve ne olduğunu tam olarak anlayamıyoruz ve zaten kız da doğru düzgün bir şey anlayamıyor. Ve hemen bu olayların ardından e, bir hastane odasında gözlerini açıyor. Annesi ve babası başında işte dikilip e, onunla ilgileniyor bir vaziyette kendisini buluyor. E, bu yaşamış olduğu olaylarla alakalı olarak kafası çok karışık bir şekilde gözünü açıyor aslında. Acaba bu olayları gerçekten yaşadım mı yoksa bu bir hayal ürünü müydü diye e, arada kalan e, bir karakter. Daha sonra ilerleyen dönemlerde e, bu karakteri psikolojik tedavi aldığını görüyoruz. Ve tüm bu olaylar ilerlerken e, evlerinin karşısına yeni bir komşu taşınıyor. Ve bu komşu aynı zamanda ileride kendi sınıf öğretmeni olacak. Hani videonun başına bahsettiğim ya, enteresan ilginç bir kadın vardı. İşte bu kadın o. Rain bir gece komşularının evine bakarken e, komşusunun kucağında bir çocuk olduğunu görüyor ve komşusunun aslında bir çocuğa sahip olmadığını da farkında. Ve bu durumdan hemen şüpheleniyor ve sevgilisiyle birlikte bu konuyu araştırmak için işin içine giriyorlar. Bu durumu ailesiyle ve arkadaşlarıyla paylaşıyor fakat kızın bu psikolojik durumundan dolayı da yine hayal gördüğünü zannediyorlar. E, kimse buna inanmıyor. E, dolayısıyla da bu sefer işi kendisi çözmeye karar veriyor ve olaylar bu şekilde başlıyor. Evet, bu videoda sizlere Fear of Rain filmini anlattım. iki bin yirmi bir yapımıydı. E, umarım bu videoyu da keyif alarak izlemişsinizdir. Ee, umarım daha iyi bir filmle karşınıza çıkarım bir sonraki videoda. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi sakın unutmayın. Görüşmek üzere. Korkuyla kalın.
Your mind is just playing tricks on you.